Herkese günaydın arkadaşlar. Şöyle bornozları attım ve ilk defa bornozlarımı doksanda yıkayacağım. Çünkü bilmiyorum, çok yaka kısımlarında özellikle değişik bir kirlenme var. Lekeler var. Hiç hoşuma gitmiyor. Ee, o yüzden hatta sekiz yüz devir yapalım. Güzel bir şekilde doksanda yıkayacağım arkadaşlar. Tertemiz olsun, hijyenik olsun istiyorum. Ben işlere başladım. Şöyle oda oda toplayacağım, süpüreceğim, sileceğim, tozunu alıp çıkacağım, halısını sereceğim. Bu şekilde yapacağım. Böyle yaptığımda daha düzenli oluyor. Oda oda gideceğiz bakalım. Hadi bismillah. Hazırladım. Vileda suyumu da hazırladım. Evi bir güzel toparladım arkadaşlar. Şöyle yeni yıkanmış örtülerimi serdim. Camlarımı açtım. Birazcık şey oyaladı benim. Şuradaki rafların yerlerini değiştirdim. Düzeni değiştirdim birazcık. Bir de buralar bayağı bir dağılmıştı. Buraları düzenledim arkadaşlar. Şimdi ee, şarjımı yıpratmak istemiyorum. Çünkü altları falan süpüreceğim. Diğer süpürgeyi, büyük süpürgemi açacaktım. Büyük, büyük süpürgem de arkadaşlar şey, borusuna bir şey çık- sıkışmış. Oklava denedim. Ne denediysem denedim arkadaşlar. Çok sert bir şey sıkışmış. Kesinlikle çıkmıyor. Vallahi sinirlendim çok. Dolayı mecburen fanton tutacağım. Zaten yerler çıplak arkadaşlar. Yerler çıplak oldu. Burada yani kesinlikle çıkmıyor arkadaşlar. İçine bir şey sıkışmış, çıkmıyor. Fantonumla güzelce, yerler çıplak dediğim gibi halı yok. Ee, güzelce süpüreceğim dik köşe, sileceğim, toz alıp halısını sereceğim. Arkadaşlar akşam oldu. Ben hala işleri bitiremedim. Çünkü gerçekten evler çok e, pisti ve kirliydi. Çok detaylı süpürdüm. Ve şöyle söyleyeyim. İki kat, hatta bazı yerleri üç kat sildim diyebilirim. Cam beziyle siliyorum. Hiçbir şekilde iz bırakmıyor. Bu temiz oluyor. Ay. En son salonu yaptım. Şimdi artık yerleştiriyorum. Toz alıyorum. Burayı Vileda ile değil mopla çektim. Ama gerçekten arkadaşlar yoruldum ya. Hakikaten yoruldum. Kelebeklerden aldık anneme de. Onunkiler gold. Oy, bittim kız. Çok yoruldum. Aynaları sildim şimdi. Şu konsolun üzerini sileyim. Şunları kaldırayım.
Buraları da cam beziyle siliyorum ben. Bu arada yemek yapamadım. Yakup zaten iş yerinde yiyip gelecek. Çınar da pizza istedi. O yüzden dışarıdan söylemesi pizza söyledim arkadaşlar. O da geldi zaten. Yedik, karnımızı doyurduk. İyi de oldu yani. Yemek yapacak hiç halim yok. Şu kristallerini de bir parlatayım. Şurayı silelim. Çekim çok yapamadım temizlik yaparken. Çünkü hızlı yapıp bitirmeye çalıştım ki öyle yapmama rağmen bu saat olmuş. Karanlık çökmüş, hala uğraşıyorum gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yani bu normal bir süpürüp silme değildi bu temizlik. Bunda da çok beğenmişsiniz. <laughs> Teşekkür ediyorum. İnanın ben de çok beğendim. Yani annem de zaten çok beğeniyordum ama benim salona da çok güzel uyum sağladı var ya. Gümüş detaylı ya. Hele bu konsolun burası boştu ya, çok güzel uyum sağladı. Salon da bitti arkadaşlar. Efendim?
Şansı taktı mutfakta.
Tamam oğlum. Oy. Bitti arkadaşlar. Oh. Ölüyorum gerçekten. Ölüyorum. Kız pisletmek kolay da temizlemek ne kadar zor ya. Tertemiz oldular. Tamam. Sehpalarımı düzelteyim, ayarlayayım. Burası da tamam. Halımı da serdim. Mis gibi koktu salonumda. Bu temizlik bana bayağı bir gider diye düşünüyorum. Ay. Yamuk olmaz. <laughs> Sinir olurum yamuk olduğu zaman. Koltuklar falan düz olsun. Düz mü? Şu bir tık daha ne gelecek? Böyle bir psikopatlık var yani. <laughs> Ne yapalım? Tamam. Hele bir tipime bakın. Mahvolmuş durumdayım. Tamam. Saloncağızım kirlenme, tamam mı? Ya da güle güle kirlen. <laughs> Işık da kapansın.
Oğlumun odası falan her şey tamam arkadaşlar. Anneciğim valla ben beceremedim. Baban gelecek şimdi, o yapar. Şu önceki halısını serdim yine. Perdeleri, yatağı. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Tertemiz oldu vallahi. Her yerim pırıl pırıl oldu. Ya dip köşe temiz olsun da süpürme her zaman oluyor zaten. Bakın. Böyle süsledim ders çalışma masasında oğlumun. Burası çok güzel olmamış mı? Pek güzel oldu. Şu balkondaydı da onu getirdim böyle. Daha güzel oldu burada. Teyze işte halılar da temiz olmuş. İçime sindi. Yani gayet temiz olmuş. Güzel yıkanmış. Daha banyonun dibini sileceğim. Şunu atacağım. Öyle oturma odamı da göstereyim size. Ay şu derzaralar temizlendi ya arkadaşlar. Nasıl güzel oldu. Pırıl pırıl parladı. Vallahi iyi oldu. Bir de şunu şöyle eğimli koydum. Sanırım benim bu gri halı enden bir tık daha dar arkadaşlar. Beyazı serdiğimde tamamen üstüne geliyordu ya da ben ayarlayamamışım bilmiyorum. Ama bu sefer üstüne gelmedi. Ee, <laughs> gönlüm rahat etti anlayacağınız. İçim rahat etti çünkü üstüne geliyordu ayaklık kısmı. Hoş durmuyordu. Şöyle oturma odamda gri halısıyla birlikte bu şekilde oldu. Nasıl olmuş sizce uyumu? Gri ser, gri ser dediniz, serdim. Gördüğünüz üzere. İnşallah çok boğmamıştır. Renk olarak. Umarım boğmamıştır. Öyle. Çünkü bu bir tık koyu bir gri. Sallanan sandalye. Açık gri koltuğum. Bu da daha değişik bir gri. <laughs> Yani gerçi koltuklarla falan şey e, mavi gri uyumuyla bayağı iyi uydu ama bilmiyorum sizce. Güzel güzel. Aman iyi oldu işte arkadaşlar, tertemiz. Ee, bunun üzerine şunları koy daha güzel olur demişsiniz. Koyamıyorum. Çünkü orkidelerime yer yok arkadaşlar. Salondan orkideleri çıkardım. Çünkü orada yeterince kaktüs var camlarda. Bunlar sehpada duruyordu. O yüzden şey yaptım, söyleyiverin. Sehpaya süsler gelince orkidelerim boşa çıktı. Onları da mecburen buraya koydum. Yani oturma odamda bitki olmuş oldu. Böyle. Balkonumu falan da temizledim. Kapalı balkonu falan. Güzelce. Bir boncuğun kafesi temizlenecek. Onu da bir ara temizlerim. Yarın falan olmadı temizlerim. Bu arada kapılarım daha silinecek ve duvarların bazı yerlerinde lekeli yerler var. Elime bir bez hazırlayıp şöyle lekeli yerlere sürttüreceğim. Bezi böyle bir oda oda gezeceğim yani. Onları da yapamadım. Mutfak dolapların kapakları da dışı silinecek, yapamadım arkadaşlar. Yoruldum çünkü bittim yani. Çok detaylı yaptım arkadaşlar. Mesela şu koltukların başlıklarına kadar güzelce tozunu aldım, sildim.
İyi oldu. Yatak odasını gösteriyorsunuz. Bunları makinemde yıkamıştım. Yıkadıktan sonra biliyorsunuz iki gündür salonda duruyor ya, belki üzerine toz falan çökmüştür diye halıları serdikten sonra bir katta halıların üstüne arkadaşlar e, şarjıyla süpürdüm. Gördüğünüz üzere. Daha böyle temiz olsun, üstüne kıl, tüy falan uçtuysa diye. Yatak örtülerini de yıkamıştım ya. Misler gibi kokuyor vallahi odalar. Allah'ım çok şükür ya. Gerçekten çok şükür. Perdeler falan da yıkandı malum. Mis gibi kokuyorlar. Arkadaşlar Yakup geldi. Bizim e, biliyorsunuz ki şey şarjlı süpürge almıştık Philips'in. O süpürgenin üç yüz elli T L Migros çeki vardı. Aslında annem de aynısını aldı biliyorsunuz. Anneme bir gün sonrası geldi çek mesajı ama bize gelmedi. İki ay oldu hala gelmemişti. Ben de o gün Evkur'a uğradım. E, durumu izah ettim. Sağ olsunlar yardımcı oldular. Bu arada ellerim perişan oldu. Çok kötü sızlıyor. Yakup Migros Market'ten üç yüz elli liralık çekimizi neye kullanmış? Hadi bakalım neler almış. Bence akıllıca şeyler almıştır. Bir tane tabii ki de <laughs> her zaman stok yaptığımız sıvı yağ. Bir tane beş litrelik sıvı yağ almış. Yine stokçu malzemelerden çay. Filiz'in çayını almış arkadaşlar. Sonra aa hayret. Dörtlü çizi almış. Sanırım bunu paraya doldurmak için almıştır. Sonra pirinç almış. Geçen de bundan almıştık. Güzel pirinci. Uzun tane pirinçmiş. Aa, ne kadar değişik. iki kilo yaylanın uzun tane pirincinden almış. Sonra tabii ki de bizim evde en çok bitenlerden bir tanesi un. Çünkü ekmek yapılıyor bu evde sürekli. Un almış. Ve geri kalana da üç pakette süt almış arkadaşlar. Bence gayet mantıklı bir alışveriş. Çay, yağ, un, pirinç, süt. Bunlar e, her zaman gerekli malzemeler. Bir o kadar da pahalı <laughs> malzemeler. Bence iyi iyi. Güzel. Arkadaşlar şimdi Çınar yattı. Yakup zaten geldiği saatten beri uyuyor diyebilirim. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Şimdi e, süpürgemi tamamen gövdesini sildim, temizledim. <clears throat> Onun dışında filtresini yıkadım. Haznesini yıkadım, temizledim. Şu an onlar kuruma aşamasında. Uç kısmını da ben alırken e, bayan dedi ki uç kısmı yıkanıyor mu dedim ben. Evet yıkanıyor dedi. E, <laughs> Arkadaşlar ben uç kısmını da yıkadım. Ama sonra bir şey fark ettim. Size göstereyim şimdi. Bu arada ben bu parçaları e, mutfakta değil arkadaşlar, banyoda yıkıyorum. Geçen de yıkadığımda mutfakta mı yıkıyorsun demişsiniz. Hayır, banyoda yıkıyorum, lavaboda. Ama banyoda kuruması için dikip bekleteceğim bir yer olmadığı için, e, yani lavabo küçük olduğu için hepsi sığmıyor. Mecburen mutfağa getiriyorum kuruması için. Buraya tezgahımı koyuyorum. Yani tertemiz gıcır gıcır pirille yıkadım. Yani bunu tezgaha koymamda ne sakınca buluyorsunuz onu da anlamış değilim. Çok tuhaf geliyor bana. Yani tamam, temizlik temizlik güzel bir şey de arkadaşlar. Yani bu kadar da bence abartılmasın ya. Bilmiyorum, hani bizler video çektiğimiz için, göz önünde olduğumuz için mi bu kadar batıyor bizim yaptığımız her şey? Ya sizler hiç mi bu tarz bir şey yapmıyorsunuz? Ne bileyim yani şunu pirille yıkamışım tertemiz banyomda. Getirmişim mutfağa dikmişim yani. Kötü bir şey mi? Çok mu hani iğrenç bir şey? Bilmiyorum. Yani iğrenç buluyorsanız da buluyorsunuz ama ben iğrenç bulmuyorum arkadaşlar. Sonuçta burada yıkamadım. Her neyse şöyle geçen de çünkü yıkamıştım. Hatta buraya değil, geçen de şuraya e, dikmiştim. Burada daha güzel kuruyor diye. Hem de tezgah müsait olduğu için işte bir sürü yorum gelmiş. İşte tezgahta mı yıkadın, mutfakta mı yıkadın, iğrençsin, bilmem nesin falan filan. Her neyse arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere ben haznesini falan e, böyle yıkıyorum. Yıkadım bir güzel bunları. Birazcık suyunu süzdüm, buraya getirdim. Şöyle tertemiz oldu. Bunu hep yıkıyorum. Şu haznesini de hep yıkıyorum arkadaşlar. Bu da filtresi süpürgemin. Şurada bir iplik kalmış. Şöyle. Ay dur, yere atacağım. <laughs> Sinir etti beni. Yarın zaten yine günlük süpürge yapacağım. Sonra şu fırçası buna ait arkadaşlar. Fırçasını falan da yıkadım. Şimdi bunu da e, o bayana ben sormuştum özellikle bu kısmı yıkanıyor mu diye. Evet yıkanıyor dedi. Yıkayıp temizleyebilirsiniz dedi. Ben bunu bir güzel temizledim, yıkadım. Ama sonra fark ettim ki arkadaşlar şurada şeyler var. Görüyor musunuz benim gördüğümü? Orada bir hazne var. Haznenin içinde elektrik kabloları var. O sanırım şunu döndürmeye işe yarıyor. Yani şu fırça oraya takıldığında fırçayı son hızla döndürüyor ya, ona işe yarıyor. Birazcık böyle içine sanki su almış da nem yapmış gibi görünüyor. Ve bu beni çok aşırı derecede korkuttu arkadaşlar. Umarım bir şey olmaz. Olursa yandım. Vallahi yandım.
Şu an gözüm sürekli süpürge ucunda. Çok korkuyorum şu an. Bu tarz böyle şarjlı süpürge kullanıyor musunuz? Benim gibi e, temizlik adına yıkadınız mı hiç? Böyle bir şey yaptınız mı? Vallahi şöyle koyayım. Şöyle dik ya da şöyle mi koysam ya da şöyle mi koysam acaba bu sefer de? Şöyle koyayım. Şunları da koyalım. Sabah bunlar iyice şey olsun. Hatta sabah şey yapmayı düşünüyorum. Tekrardan bir e, fön makinesiyle arkadaşlar tutmayı düşünüyorum. Şu da şöyle dursun. Güzel kurusun bunlar. Hazneleri. Vallahi bir korkuyorum şu an var ya. <laughs> Pizzanın da hepsini yiyemedik. Kaldı üç dört parçası. Yakup da zeytinyağını içeriye soktu. Sipariş vermiş çünkü yarın zeytinyağı koyacakmış. Balkonda duruyor. Hava soğuk olduğu için donuyor arkadaşlar. O yüzden sipariş aldığımızda e, şişeleri dolduracak. on kilo sanırım. Evet, on litre sipariş almış. E, erisin diye yani <clears throat> sıvı hale gelsin diye içeriye aldı. Bu arada hakiki zeytinyağı da donar bilirsiniz. Söylememe gerek yok herhalde bunu. Anlayacağınız süpürgeyle böyle bir işlemler yaptım. İnşallah başıma kötü bir şey gelmez. Bir de size bir şey söylemek istiyorum ben. Şunları göstereceğim size. Bunlar değil, pardon. Nerede o ya? Aa, burada da değil, burada yemek şeyi var. Ha. Benim şöyle bir tepsim var. Aynalı. Çok da hoşuma gidiyor. Bunu bana anneciğim almıştı. E, şu anda çok pahalı biliyor musunuz bunlar? Gerçekten çok pahalı. E, şu ortada kullanıyordum ben. Tabii bunlar geldikten sonra kullanmamaya karar verdim. Kaldırdım. Bunlar çünkü daha güzel oldu. Ama bunu ben nasıl değerlendirebilirim? Bana bu konuda yardımcı olabilir misiniz? Parfüm koy falan demeyin arkadaşlar. Benim parfümlerim sığmıyor. O yüzden büyük bir böyle kutu yaptım. Alt kutu. Parfümlerimi odada yani süs gibi dışarıya koymuyorum da aksesuar olarak. E, dolap içerisinde saklıyorum. Çünkü çok toz oluyorlar. Sevmiyorum dışarıdan. Ama bu ayaklı tepsiyi ben ne şekilde değerlendirebilirim? Sunumluk da demeyin. <laughs> Ne yapayım ben bununla şimdi? Sunum yapayım arkadaşlar. Ama güzel böyle bir yerde değerlendirmek istiyorum ya. Ne bileyim. Bu tarz tepsiler ne yapabilirsiniz? Bir ara nasıl modaydı bunlar? Gerçi hala moda, hala satılıyor da. Bilmiyorum. Kararsızım. Bayağı da ağır bir şey yani. Şöyle buraya koydum.
Allah emaneten koydum, buraya sıkıştırdım. Başka yer bulamadım çünkü. Şunlar da benim <laughs> yadigarlar. <laughs> Bunları kaldır kaldır diye defalarca diyenler vardı ya. Halbuki ben bunlar kahverengi arkadaşlar. Ee, üçlü takım da bir tanesi kırıldı. Biri orada. Ben bunları gri akrilik boyayla boyamıştım. Size bir şey söyleyeyim mi? O kadar hoşuma gidiyor ki bunlar benim. Hiç kıyamıyorum biliyor musunuz? Ağır pahalı da bir şey bu. Kıyamıyorum, atamıyorum. Ama bunları da böyle bir yerde değerlendirmek istiyorum ama nerede değerlendirebilirim onu da bilmiyorum. Yani içine aslında bunların böyle minik pampaslar var ya. Pampaslardan koyup bir yerde değerlendirebilirim. Ama şu an için e, aksesuar e, ihtiyacım yok evimde. Yani her yerim yeterince zaten aksesuarım var. Oy arkadaşlar. Ay böyle evimde geziyorum ya, temizlik yaptım. Gerçekten yoruldum ama değdi yani. Yalnız tipime bakar mısınız? Tipim aşırı derecede kayık. Vallahi çok kayık arkadaşlar tipim. Üzerimi falan değiştirdim. Üzerimdekilerin hepsini komple sepete attım yıkansın diye. Çoraplarıma kadar değiştirdim. Çınar'ın da aynı şekilde. Üzerindeki kıyafetleri, çorapları hepsini attım sepete. Çünkü böyle boş evde gezindik, temizliktir, bilmem nedir. Sanki böyle üzerimizdeki kıyafetlere böyle toz çökmüş ya da çok kirliymiş gibi geliyordu. Temiz temiz giyindik anlayacağınız. Ama saçım başım dandini yani. Neyse arkadaşlar, bana kızacaksınız belki. Niye işte ayrıntılı temizlik videosu çekmedin diye. Vallahi kocaman ev arkadaşlar. üç artı bir ama sanki böyle beş artı bir gibi ev. Bilmiyorum, size göre belki küçük olabilir. Belki sizlerin evleri daha büyüktür ama bana göre bugüne kadar oturduğum en büyük, en geniş ev. E, ve temizliğinde zorlanıyorum. Hakikaten zorlanıyorum. E, her yere koca evi süpür. Tekrardan işte böyle bir dip köşe süpür. Çek, ittir, kaldır. Ondan sonra e, sil iki kat, üç kat. Tozunu al. <clears throat> Gerçekten yoruldum. Bir de ben e, işlere başlamadan e, gardırobuyla uğraştım. Kıyafetleri indirdim. Onları güzelce katladım. Çok dağınık çünkü birbirine geçmişti. Kurs döneminde hiç ilgilenememiştim evle biliyorsunuz. E, bir de aslında şöyle söyleyeyim. Evin düzeni de niye bozuldu biliyor musunuz? Kurstan dolayı değil. Koltuk aldım. Sonra koltuklar olmadı. Tekrardan iade ettim. Onlar gitti. Onlar geldi. O da boş kaldı. Sonra yerler değişti. Konsolun yeri falan değişti. Halılar kirlendi derken evin düzeni o yüzden bozuldu. Yoksa böyle bir düzenim, hani her şey oturmuş olsaydı o kadar kirlenmezdi arkadaşlar ev. Çünkü ben günlük zaten rutin evimi süpürdüğüm için, hani lavabolarım, her yerimi hallettiğim için, ama diğer türlü olunca benim de canım istemedi ve salıverdim. Baktım gördüm oda boş, koltuk yok, düzen kaçmış, ipin ucu kaçmış, yerler öyle dandini. O yüzden ipin ucunu bırakınca da iyice kirlendi.
Tabii şu an artık Allah'ın izniyle öyle bir durum olmaz. Eşyalarım da artık tamamlandı. Her şeyim yerli yerine geçti. E, düzenim e, yerli yerinde çok şükür. E, İnşallah bir daha bir sıkıntı da yaşamam yani. Yaşayacağım da zannetmiyorum. Artık alınacak, satılacak bir şey de yok yani. Temizliğimi de yapmışım mis gibi. Akşam da e, duvarlarının lekeli yerlerini sildim güzelce bezle. E, bütün işlerim bitti. Sadece yarına kapıları sileceğim. Arap sabunuyla bir su hazırlayacağım. Kapıları sileceğim arkadaşlar. Bir de mutfak dolaplarının dışını, beyaz eşyaların dışını sileceğim. Başka bir işim yok. Yine rutin artık bir şarjı tutarım işte. Ee, bu kadar yani. Başka işim yok. Cuma günü de kurs varmış. Bilgi verdiler. Söylemiş miydim size videoda bilmiyorum ama Cuma günü ilk yardım kursuna gideceğiz. Uygulama dersine gideceğiz. En azından artık kafam rahat yani. Sonra da rahat rahat oturur dersimi çalışırım artık. Hadi bugün dinleneyim de bugünden sonra artık dersimi çalışmam lazım arkadaşlar. Hem kitaptan hem test çözmem lazım. Hem ezber yapmam lazım. Daha öğreneceğim birçok şey var yani. Ha, bunların hepsi sınavda çıkacak mı? Tabii ki de sınavda ne çıkacağını bilmiyoruz yani. Ne çıkar ne eder bilmiyorum ama ben öğrenmek zorundayım. Belki çıkabilir. O yüzden <clears throat> elimden gelen her şeyi yapacağım. Kafam da rahatladı artık. Temizlik işlerim de bitti. Rutin iş yapar geçerim yani. Böyle. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.